Merhaba, on Marifet videolarına hoş geldiniz. Ben Aylin. Bugün sevgili Nilgün Hanım geldi. Konuğumuz oldu. Hoş geldiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir pelerin ve aynı zamanda onu yaparken biyeli cep yapımını, dikimini öğrenmiş olacağız.
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Cep dikimi yapacağız, evet. Aha.
Şimdi biz hazırlık kısmını sizin için yaptık çünkü kesmek için de belli bir vakit harcıyorsunuz.
Evet, geçiyor.
Nilgün Hanım çok güzel kalıpları ayarlayarak gelmiş.
Evet.
Onları gösterelim.
Aha.
Bu pelerinimizin
Bu e, arka kısmı kumaş katında olacak. Burada dikkat etmemiz gereken kısım şu düz gelen, hani oval değil de düz gelen kısmı kumaş katına vermek zorundayız ki çünkü sırtın ortası olacak bu.
hı hı, kumaş katında.
Dikiş geçmeden o şekilde dikeceğiz, kullanacağız. Tek parça olacak.
Tek parça olacak.
Hı hı.
Kesimimize dikkat ediyoruz o açıdan.
Evet.
Şimdi ön tarafı için de kalıbımız şu. Cep boşluğumuz da var.
Evet. E, bu da e, kumaş katında olmasına gerek yok. Bunu herhangi şekilde keseceğiz. Tabii ki her tarafından keseceğiz. Yalnız dikkat etmemiz gereken şey cep boşluklarını düzgünce ayarlamak. Santimlere çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bazen sapmalar yaşayabiliyoruz. Şu kısımda şu şekilde katlanacağı için, e, buna da dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu arada bedenini de söyleyelim. Bu kalıp bizim kırk beden için.
E, kırk beden, evet. Uzun bedende bir kalıptı. Ben burada kendi kalıbıma göre uyarladım. kırk beden diye yorumluyorum size.
Siz de o şekilde çıkarabilirsiniz.
seksen beden gözüküyor. Evet.
E, Bu bizim yaka parçamız.
Evet, bu bizim yaka parçamız. Bunu da şöyle, e, bir dikdörtgen gibi gözüküyor fakat bu katlanacak ve şu şekilde yakaya dolanacak. Yani şu gördüğünüz parça katlanmış gördüğünüz üzere. Bunu da tam bitiremedim ama işte bu bir dikdörtgen.
Evet, o aslında dikdörtgen bir parça.
Bu şekilde yakaya dolayacağız. O yüzden bunu da kumaş katında yapmak zorundayız. Çünkü bunun daha uzantısı olacak.
Tabii.
Kumaş katı da şu kısımdan verdiğimizde kumaşın yönüne dikkat ederek yakayı da kesmiş oluyoruz. Hazırladık onları.
Biz bunların etrafından çizerek hazırladık. Cep kısımlarımızı da hazırladık.
Cep parçalarımız, evet. Gene burada gösterebilirim ceplerimizin biyeleri için şu kısımda gördüğünüz. Şimdi şu boşlukları kesip alacağız. Ee, bu dikdörtgen boşluğa çıkıyor, açığa çıkıyor. Ve orayı biz biyelerle tamamlayacağız. Bu biyelerin de kendi içinde ölçüleri var. Zaten kalıpta tanımlanmış. Gene ben kendi üzerinde küçük oynamalar yapıyorum. Siz de kendinize zevkinize göre daha ince, daha kalın biyeler yapabilirsiniz. Benim kullandığım dört santime, e, yirmi yedi santimlik biye. Cebimin uzunluğu da yirmi üç santim. yirmi üç santimlik bir cep için yirmi yedi santimlik biyeler gerekiyor.
Pay bırakıyoruz.
Evet, elimde dört santim bıraktım.
Çok iyi. Çok güzel kalıplı bir kumaşımız var. Kışlık bir pelerin zaten karşımızdaki.
Evet.
Bayağı da hoş bir model. Keyifli de kullanılacak bir model.
Evet. Kumaşla ilgili, evet.
Çizdik, kestik, hazır. Buyurun kumaşla ilgili.
E, şunu söylemek istiyorum. Ben, e, bunu, e, özellikle bu şekilde seçtim. Astar kullanmak istemediğim için.
Hı.
Astarlasak da olur ama hani astarlamak tabii ki de daha fazla işimize geliyor bizim.
Tabii ki.
Daha işimizi kolaylaştırıyor. Bu kendinden telalı kaşe kumaş. E, ve kışlık ürünler için mesela bu da aynı şekilde kendinden telalı bir kumaş.
Çok güzel.
Çok daha tok durmasını ve daha, e, gösterişli durmasını sağlıyor kumaşların.
Harika.
O yüzden tek seferde çok güzel bir iş çıkartabilirsiniz.
Hem işimiz kolaylaşıyor hem daha kalıplı duruyor.
Birkaç saat içinde de bitirebilirsiniz. Çok basit bir çalışma çünkü.
Şimdi neresinden başlayalım?
E, öncelikle ön parçaları ve arka parçaları birleştirmemiz gerekiyor.
Tamam. Şimdilik cepleri ve yakaları alıyoruz.
Evet.
Arka parçamız tek e, parça biliyorsunuz şu şekilde. Kumaşların yüzü, her iki yüzü de kendi yönüne bakacak şekilde. Zaten e, ev, ben evde genellikle halıya yatırıyorum. Geniş alanlarda yere yatırıyorum.
Evet, tabii ki geniş alan daha çok.
Yere yatırdığımda hemen kalıpları üste koyduğumda şurada da hani ne kadar gösterebilirim bilmiyorum ama şu şekilde zaten denk geldiğini göreceksiniz. Yapmanız gereken tek şey dikiş paylarıyla beraber kestiğiniz için şöyle bir parmak içeride muntazam bir şekilde dikmektir.
Evet.
Şimdi ben o işlemi yapacağım.
Normal düz dikişle geçeceğiz, değil mi?
Düz dikiş, evet, sadece düz dikiş.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Başlangıç noktasında dikkat etmeniz gerekiyor. Birini biraz yukarıda bırakırsanız ya da ne bileyim biraz kaydırma yaparsanız mutlaka aşağıdan sapma yapacaktır. <laughs> Ona dikkat etmeniz gerekiyor.
Buyurun.
Kumaş ayarlarınızı, kumaşınıza göre dikiş ayarlarınızı yapmanız gerekiyor.
Ha.
Ben şöyle söyleyeyim, dikiş sıklığını üçe getirdim. Hani kullanılan makinelere göre değerler değişiyordur ama çok sık yapmayacağım. Çünkü bunu sökmesi biraz zor olabilir.
Tamam.
Daha ince kumaşlarda daha ince ayarlar kullanabilirsiniz.
Tabii, tabii. Bu epey kalın bir kumaş.
Evet, kalın olduğu için bu şekilde dikmeye başlıyorum.
Haydi bakalım.
Zaten hani dikişe ilk başlayanlar şunu da bilmeleri gerekir. Burada tam diktiğiniz alanda şu metal kısımda tüm makinalarda olduğunu düşünüyorum ben.
Hı.
Kılavuz çizgileriniz var.
Çizgileri vardır tabii.
O kılavuz çizgileri kendinize rehber edinirseniz hani dikişinizin e, genişliğini bozmazsınız. Hani çoğunlukla bakıyorum, bazen gözden kaçırıyorum ama hani yeni başlayanlar ona bakarlarsa çok daha pratik dikebilirler.
Doğru. Kesinlikle.
Biraz sapma olmuş kalıbımızda. Düzeltiriz, o sorun değil. Son kapanışlarda genellikle e, ters dikiş yapıyorum ben ki hani akmasın diye, sağlam olsun diye, sonra hani kıvırırken sorun yaşıyorsunuz, tekrar geçmek zorunda kalıyorsunuz.
Hı. Evet, sağlam. Kesinlikle. Katılıyorum.
E, ön parçalardan birini dikmiş olduk. Şimdi diğerini de diktiğimizde kabaca pelerinimiz ortaya çıkmış olacak.
Harika. <laughs> Şimdi hı, buyurun.
Yine aynı şekilde buyurun.
Siz buyurun.
E, kumaşların yüzü önde olacak şekilde gene başlangıç noktalarında sıfır noktasına ona da dikkat ediyorum. Birleştirip yine dikeceğim.
Tamam.
Aynı işlemi tekrar ediyorum bu kısım içinde.
Bir de e, keserken e, şöyle bir hatırlatma yapacaktım. Onu şimdi hatırlatayım aklımdayken.
Hmm. Tabii.
E, bu kumaş kendi içinde hafif e, esneyen dokuda bir kumaş. Özellikle hani e, kumaşımızı keserken bu çok önemli. Bazen hatta hatalı ürünler oluyor ya, böyle hafif çarpılmış gibi ürünler. Enine kesilmesi gerekeni boyuna kesmişler. O yüzden kumaşın esneme yönüne çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Evet.
Bunda vardı mesela. Ben kumaşı yatırırken esneyen yönünü enine vermeye çalıştım.
Tamam.
Öyle yaptım, o şekilde yaptım. Şu an dikerken de hafif çektiğimde esnediğini hissediyorum.
Detaylar çok önemli. Şimdi iki tarafını da diktik.
Evet, bu şekilde kabaca ayrıntıları hariç e, neye benzediği ortaya çıktı.
Dediğiniz gibi kabaca.
Bu şekilde. Yakamız geldiğinde kıvrılması gereken kısımları kıvırdığımızda, cepleri yaptığımızda zaten pelerin sonlanmış olacak. Bu şekilde.
Evet. Şimdi ceplerden bir tanesini gösterebiliriz.
Evet, evet. Şimdi şöyle, evet, e, şimdi biyeli cep e, yapımından bahsetmek istiyoruz. E, diğer parçamız çok büyük kaldığı için daha minik bir parçada daha ayrıntılı anlatabileceğimizi düşündüğümüz için böyle yapıyoruz.
Evet, işimizi. <laughs>
Ee, az önce de söylemiştim zaten. üç santime yirmi üç santim ceplerimi ben kalıbıma göre e, belirledim pelerin üzerinde. E, şimdi e, burası kısa e, kenarı üç santim, bir buçuk santimlik kısımdan, yani tam ortasından ben yine sabunumla bir e, çizgi çekiyorum ve minik üçgenler.
Tamam.
Onun ne kadar olduğu çok önemli değil. Ben pratik çalıştığım için çok dikkat etmiyorum. Bu şekilde minik üçgenler yapıyorum ve bu çizgiden ve üçgenlerden kesmem gerekiyor.
Tamam.
Şöyle yapayım, yatıralım. Biyeleri tutturabilmek için bu kısma. Hı hı.
Hmm. O üçgenin başlangıç noktasına kadar kestik.
Evet. Aha. Tam şuraya getiriyorum. Birazdan zaten ortaya çıkınca çok net anlaşılır olacak. Başta yaparken insana biraz e, değişik geliyor ama evet.
Değişik gelebilir, evet. Bu cep, biyeli cep, başka birçok şeyde zaten böyle paket bilgi olarak kullanabileceğimiz bir şey.
Evet, kesinlikle. Aynen. Trench coatlarda, mantolarda e, e, bu taktikle e, kapalı biyeli cepler yapılıyor. Üstüne kapak konuyor.
Çok güzel.
E, ama e, mantığı bu tamamıyla. Tamam, bu şekilde kestik.
Evet.
Şimdi e, cebimiz açık hale geldi. E, kestiğimiz biye parçalarımız, bunları da ikişer santim fazla kestik ki arkaya dikişe girdiğinde dikiş payımız olsun diye. Biyelerimi şu şekilde katlıyorum. Hatta buna bir dikiş geçsek iyi olur.
Tamam, öyle yapalım.
Yine kullanmamız gerekecek şu anda. Kumaşın kalın olduğu için aslında hani iğneyle de tutturulabilir ama ben dikiş geçeceğim çünkü kumaş biraz kendini saldığı için, sert olduğu için e, güçlü durması için bir dikiş geçeceğim ben biyelerimden.
Tamam.
E, şimdi e, tek dikiş geçtik biz. Kumaşımız kalın olduğu için biyelerimizi e, tersi içinde düzü dışında olacak şekilde. Bu dikiş içeride kalacağı için sorun değil. Temiz dikiş yapmamıza gerek yok.
Evet, basit bir dikiş.
Şimdi evet, e, biyelerim bu şekildeyken e, bu kumaşın yüzü zaten. Bu kestikten sonra şöyle e, küçük üçgenlerin bitim noktasını görüyorsunuz şu köşelerde. Özellikle ona dikişi getirmem gerekiyor ki orada açıklık kalmasın.
Hı hı.
Şu şekilde yaptığımda fazlalık bırakmıştık hatırlarsanız ikişer santim. Buralardan ben şimdi iğne yapacağım. Şöyle söyleyeyim kabaca, şuradan bitim noktasına denk gelecek şekilde ben makinamla üzerinden geçerken benim işlemin burada sonlanmış olması gerekiyor. İğnem batarsa tabii.
Kumaş o kadar kalın ki.
Tamam, şöyle battığını varsayıyorum. Çok batıramadım. Yine aynı şekilde tam bitimi şurada. Buraya kadar dikiş geçmem gerekiyor.
Elinize batırmayın da.
Evet, tamam, okey.
<laughs>
Şimdi e, gene tekrardan ben kontrol ediyorum muntazam mı, düzgün mü diye. Bu şekilde dikiş atıp ters çevirdiğimde bakın, e, zaten bitmişinde de göreceksiniz, şu şekilde bir görüntü alması gerekiyor.
Hı hı.
E, te, şimdi bu tarafını yapalım, dikelim. Gene makineyi kullanmam gerekiyor şu anda benim.
Tamam. Dikişe geçelim. Şimdi burayı daha bir dikkatlice dikeceğiz sanırım.
Evet. Evet, evet. Tamam. Şu şekilde tam e, iğnelediğim yerden e, indiriyorum ayağımı ve tekrar kontrol ediyorum. Gerçi hani hata bitse de sökülme şansı mutlaka var ama inşallah bu sefer de doğru yapabiliriz. Tamam. Şimdi gene şurada dikkat ediyorum tam üçgenin bitim noktasına. Okey. Bunu biz gerçekten e, mantonun kendisiyle, pelerinin kendisiyle yapsaydık çok zorlanırdık. Çünkü makinenin içine sığmıyor, çok büyük olduğu için parçalar. Böyle bir minik bir parçada çalışmamız e, daha pratik oldu.
Evet, siz evde biraz daha rahat çalışabilirsiniz ama.
Evet, evde daha rahat çalışabildiğim için e, bu şekilde iğneleri aldığımızda şu şekilde çevirdiğimizde e, bunlar zaten bakın kuyruk gibi dışarıda kaldı.
Hı hı.
Çünkü biz bunları zaten içeriye vereceğimiz için şu şekilde bu şekilde olacağı için ve kenarlarından da temiz dikiş geçtiğimizde e, biyemiz hazır olacak.
Evet. Ha, problem değil. Çok güzel.
Diğer tarafa da aynı uygulamayı yapacağım. Şu şekilde göstereyim size. Bakın e, şu köşeleri çok e, özellikle önemli. Hani az önce demiştim ya, üçgenin bitim noktasına gelsin ki hani kestiğimiz yere denk getirmeyelim.
Tabii, evet. Bu şimdi belli oluyor.
Aynen muntazam durması için e, tek biyemiz hazır. Şimdi diğer biyemiz için aynı işlemi yapacağız.
Tamam.
E, düz dikiş geçtiğim biyelerimi ben e, hazırlamış olduğum ceplere, şu minik üçgenler kestiğim kısma, e, az önce de söylemiş olduğum gibi e, köşelerine özellikle dikkat ederek düzgün bir dikiş geçtim. Şu anda bir e, kumaşın yüzü. E, bizim yapmamız gereken şey fazlalıklarıyla beraber, bakın şurada fazlalık kısımları var. Şimdi bu üçgenlerde ters döndüğünde onlarla birleştirmek için zaten şu şekilde bakın aynen dikişiyle beraber ters döndürüyorum.
Hı hı.
Bunu da e, döndürdüğümde bakın şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Cebimiz ortaya çıktı.
Cep oldu. Hı hı.
Fakat bu fazlalıklar burada değil de içeride olması gerekiyor.
İçeride olmalı.
Bunları içeriye veriyorum. Üçgenleri de, bu minik üçgen, bakın üçgen şu şekilde şu anda kestiğimiz üçgen. Bunu bu şekilde verip arka tarafından diktiğimde ve dışından temiz dikiş geçtiğimde bir ütülenince harika bir biyeli cebimiz olmuş olacak.
Bir de sonra ütülenince kendini gösterecek.
Şimdi e, bu kabaca hani ütülenmemiş ve temiz dikişi geçilmemiş e, biyeli cebimiz görüntüsü bu.
Durum bu.
Şimdi arkasını çeviriyoruz kumaşımızın. Fazlalıklarıyla beraber içeriye verdiğimiz biyelerde bakın üçgenimiz şu şekilde böyle görünüyor.
Böyle görünüyor.
Gene bunu muntazam bir şekilde şu kumaşımı şöyle yatırırsam daha net görebilirsiniz. Bu iki parçamı da şu üçgenin tam sıfır kenarından, hani üçgenin bitiminden, geniş tabanından düz bir dikiş geçerek biyelerimi tutturacağım. Aynı şekilde bu işlemin diğerini de yapacağım. Gene burada biyeleri e, sıfır birebir e, tam denk getirmemiz gerekiyor ki biyelerin arası açık kalmasın.
Bunlar en detay, en önemli işler.
Evet, en önemli. Evet, bu zaten e, bunda bir hata yaptığınızda dışarıdan çok gözüküyor. Çok belli olan bir kısım. Çok düzgün dikmemiz gerekiyor burada. Evet, burada biyelerimi çok düzgün birebir yanaştırmam gerekiyor. İğneyle de tutturabilirsiniz ama ben gerek duymuyorum.
Nilgün Hanım iğnesiz çalışmasıyla <laughs> meşhur.
Evet, çok, çok sıkıyor beni o tür ayrıntılar. Şöyle önce bir makineyle tam yerini belirliyorum. Okey, şimdi yapacağım. Kaydırmayalım. Hadi makine, makine sıkıştı.
O kadar kalınlaştı ki
Evet. Okey. Başardık. Şöyle düzden görüntüsünü göstereyim ben size. Şu şekilde. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağım şimdi. Nasıl çeviriyorum?
koskoca pelerin dikmek değil de küçücük cebi dikmek uğraştırıyor insanı.
Evet. Aynen. Kesinlikle. Ayrıntılar zaten kesinlikle daha çok zaman alıyor. Okey.
Harika.
Tamam. Bu şekilde biyelerimizin kabaca dikişini yapmış olduk. Şimdi temiz dikişini geçince çok daha muntazam biyelerimiz olmuş olacak. Ee, küçük üçgenlerden diktiğimiz biyelerimiz e, sonlandı. Kabaca bitti. Tabii böyle çok kötü görünüyor e, gördüğünüz üzere. Şimdi bunun üzerinden ben kenarlarından sıfır dikişle, şöyle temiz bir dikişle çok muntazam hale getirip biyemi sonlandıracağım.
Harika.
Korkulduğu gibi değilmiş aslında.
Değil, kesinlikle çok basit. Sadece işte en önemli noktası biyenin o üçgenin tam köşesine denk gelip oradaki makas noktasına birebir denk getirebilmek.
Evet.
Onu da iğne yardımıyla zaten çok kolaylıkla yapıyoruz.
Burası işin kolay kısmı.
Aynen.
Direkt döndürerek.
En zevkli, en zevkli, en temiz kısım.
Evet, kesinlikle.
Biraz elleriyle böyle düzelterek yaparlarsa kumaş kalın çünkü.
Harika.
Ters dikiş atalım, sökülmesin.
İşte karşımızda biyeli cep.
Tamam.
<laughs>
Kesinlikle. Zaten pelerinde e, sanıyorum hani zorlayabilecek ya da ne bileyim bizi yorabilecek kısım buydu. Bu da bu kadar basit gördüğünüz gibi. Bitmiş halde budur. Bu şekilde.
Şimdi şöyle gösterelim.
Tamam. Sonlanmış hali. Bir de ütüye girdiğinde bu kabalıklar gidecek. Bu şekilde cebimiz tamamlanmış oldu.
Harika.
Ee, arka parçamla ön parçalarımı birleştirmiştim pelerinimin. E, kalıpta zaten yaka için yaka oyuntusunda bu kıvrılma kısmı e, veriliyor zaten.
Hı hı.
Ona göre ben iğneledim. Kabaca iğneledim. E, ve mankende de prova ettim. Ettikten sonra şu anda yakamın sadece e, yaka bandını dikmem gerekiyor. Küçük e, bir dikiş geçmiştim, temiz dikiş. Kalanları e, el dikişi geçeceğim. Şu şekilde e, gene e, kumaşların yüzü içeride kalacak şekilde birleştirmem gerekiyor. İğnelemiştim içeriye kıvrılması gereken kısmı.
Hı hı.
Bu şekilde birleştireceğim. Diktiğimde e, yakam bu şekilde gelecek ve kalanına zaten el dikişi yapacağım için şimdi bu kısmı birleştireceğim.
Birleşmiş olacak. Tamam.
Şunu size vereyim.
Şimdi makineye geçiyoruz.
Evet. Yine e, bu da çok önemli. Burada yaka e, en çok görünen ve en belirgin yer olduğu için buranın sıfır hatası olması gerekiyor. Ben buradan e, bir dikiş geçeceğim. Tekrardan ters dikişte burayı muntazam geçmem gerekiyor ki orada söküklük yaşamayalım.
Doğru.
Kullanırken bir aksilik yaşamayalım.
Doğru. Olmuşken tamam.
Evet, olmuşken e, makineyi tekrar tekrar açmayalım. Şimdi tekrar ters dikiş geçiyorum. Okey. Bir sağlam bir dikiş olmuş oldu.
Yakayı da biraz dikkatli dikmek gerekiyor. Çünkü burada en ufak hata gözüküyor. Şöyle düzelterek yapıyorum.
Hı hı. Bitmek üzere.
Evet, bitmek üzere. Şimdi gene burada, e, birebir, e, çalışmadığım için ben şu an tekrardan benim yakaya şurada küçük bir dikiş geçmem gerekiyor. Yaklaşınca hani tam bitim noktası belirdikten sonra buraya tekrar bir küçük, küçük dikiş geçeceğim.
Hı hı. Tabii.
O yüzden ipimi koparmam gerekiyor.
Tabii.
Biraz yaklaştırayım. Tamam. Onu da şöyle bir bakalım. Burayı da görünürse düzeltelim. Şöyle dikildiğinde iğneleyelim hemen. Tamam. Şu şekilde bittiğini varsayarsak şuraya benim tam olarak şuraya bir dikiş geçmem gerekiyor. Şöyle. Bu zaten, e, hiç, e, verevli olmadığı için dümdüz geçiyorum. Bazı yakalar verevli oluyor. Ona dikkat etmeniz gerekir. Tamam. Şimdi yakamızı bitirebiliriz. Yine bitiminde de, e, ters dikişle kapatırsanız, evet, temiz olsun, akmasın, sökülmesin.
Tabii, başladığımız gibi.
Evet, birebir gelmiş gördüğünüz gibi.
<laughs> Garantili olsun.
Aynen. Okey.
Tamam, süper.
Yakayla gövdeyi birleştirmiş olduk. Ee, yakamızı e, e, kumaşla içte kalacak şekilde birleştirdik. Birebir denk getirdim ve çift dikişle kapadım bu kısmı. Ee, şu anda gördüğünüz gibi yakam böyle kocaman duruyor. Fakat bunu ne yapacağım ben? Bu şekilde katlamam gerekiyor. Buraya makine dikişi geçmeyeceğim. Hem kumaşım burada çok e, üst üste geldiği için kalınlaştı.
Hı hı. Evet.
Hem de bu tür kaşe ürünlerde, parçalarda dışarıda dikiş gözükmesi çok hoş olmuyor.
Doğru.
Hani o soft görüntüsünü biraz bozduğu için ben kendim tercih etmiyorum. Şu şekilde kıvırarak bu dikişlerin üzerinden ben kendim şurayı da aynen e, el dikişiyle kapatacağım. El dikişiyle bunu kapatıp burayı sonlandırmış olacağım.
Olacağız.
Yakam da bu şekilde bitmiş olacak.
Harika. Vallahi pelerini neredeyse diktik. Yani <laughs> detayları.
Evet, neredeyse bittik. Evet, bir saatte e, bitirebileceğimiz bir parça olabilir.
Şimdi bir öneriniz var.
E, ben e, evet, e, ışıltıları çok sevdiğim için e, kendim bir şeyler tasarlarken ve dikerken sizlere de öneri olsun diye getirdim.
<laughs>
Ben kendim e, bu pelerini kendime yapacağım. E, daha sonra da paylaştığımda görürsünüz. Bunları ben yaka kısmında kullanmak için getirdim. E, şimdi pelerinimiz sonlanmadığı için e, diğer mankendekini, evet, onu da hazırlamıştım ben sizler için.
Diğerini de gösterelim.
Onu da kullanmak istiyorum. E, alternatif her yere kullanabilirsiniz. Apolet şeklinde de olabilir. Sizin zevkinize kalmış.
Tabii.
Ben bu yakaya hiçbir şey koymayacağım. Çıt çıt koymayacağım. Yaka şu şekilde duracağı için görünen kısımlarına e, şu şekilde e, el dikişiyle gene dikip e, pelerinimi sonlandıracağım.
Tabii, tabii. Harika.
E, evet, farklı alternatif olarak da e, böyle gene e, peluşlar satılıyor.
Vallahi çok güzel.
E, çok uygun fiyata alabilirsiniz. Daha önceden ben kendim e, kendime yapmıştım şal olarak. Şu, bu sene de çok moda zaten.
Evet.
Astarlamıştım. Yine astarlayabilirsiniz. Bunu da hani seyyar olarak ister takar, ister takmazsınız.
Tabii. <laughs>
Bu şekilde gireceğiniz ortama göre çok daha farklı kombinler yapabilirsiniz. Bunu da küçük dikişlerle ya da düğmelerle tutturabilirsiniz.
Harika.
Evet, bu şekilde.
Harika. Çok güzel. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Pelerin dikmeyi öğrendik. Daha da önemlisi her yerde kullanmak üzere biyeli cep dikmeyi <laughs> öğrendik.
Hı hı.
Dolayısıyla koskoca bir dikiş dersini sayenizde tamamladık. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim. Ben sizlere teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
<laughs>